Şeylere bakalım, maçlara bir hadi geçelim maçlara o zaman. LoL Espor bakayım. Hadi Fener'i izleyelim, Fener'i izleyelim. Ya abi Lennon'dan çok ümitliyim ya.
İçin bir saklama yaptı ama yani Pantheon'un erken oyunu çok haricinde bence Fenerbahçe çok daha avantajlı.
İyi oynamasını çok istiyorum şu çocuğun, yemin ediyorum bak.
Nerede çalıştırabilirler Pantheon'u?
Aleykümselam Osman. Ama daha bir göstermedi herif bize ya.
Bu yüzden çok fazla Koridorda bir kez daha Nerem'in üstüne gidecekler. Sıçrasını ve arındırını almayı başardılar. Şu anda sihirdar büyüsü olmayan Nerem'in bu takasa devam etmek istiyor mu? Yalnız yukarıda da bir 2'ye 1 görüyoruz. Lenham yakalanmış durumda. İlk kan burada Lenham'ı düşürerek
Abi şu bir dakika, bir daha bir lane'e bakalım.
takasa devam etmek istiyor mu? Yalnız yukarıda da bir 2'ye 1 görüyoruz.
Bak şu şeyden bakın. Zaten Wave
Lenham yakalanmış durumda. İlk kan burada Lenham'ı düşürerek
Orianna için çok iyiydi. Bu çok ezber atılmış bir TP. Yani sen Syndra'nın TP'sinin olmadığından eminsen senin bu TP'yi atman lazım abi. Yoksa bu TP'nin bir geçeri yok ki. Sen attın, adam da attı. Ne oldu? Aynı adam avantajı. Zaten Malphite öldü. Ne oldu? 3'e 2'ye kaldın. Mid lane de zaten kötü. Ezber bir TP yani. Bunu bırakın ölsün, Lennom'un hatası yani bu.
geldi.
Bu wave'i yani böyle bırakmayacak burada. Bu matchup'ta bekleyeceksin. 6'ya kadar. Bramble Vest'ini, Bami'ni alana kadar Irelia dövüyor. Bu E'yi fullleyeceksin. E ile minyonları atacaksın. Yani böyle hataya harbiden yer yok.
Ama 2'ye 2 var şimdi orada.
Galacticos adına. Şavi Katami'den de bir sıçra gördük ama
Ya mantığı anladınız değil mi abi? Mesela mid karşı TP atıyorsan karşındaki adamın TP'sinin olmadığını bilmen lazım. Emin olman lazım. E attın, adam da attı, aynı bok.
orada Ufuk Kılıcı'nı kullanmamayı tercih etti. Bence doğru tercih. Kule altına girmek istemezsiniz. Özellikle Samira takip edemezken. Yalnız üst koridordaki
Ama Fenerbahçe bu arada
Akşam volosu.
odaklanma alt koridorda 1907 Fenerbahçe senin söylediğin gibi ejder önceliğini getirdi.
Yalnız Tumay girerken hiç Prime'la aralarında pek bir iletişim yoktu galiba.
Bunun karşında
Tabii eğer bir şey yapmıyorsanız 5 kişinin aynı yere toplanması hiç iyi bir tercih değil.
tamam bir tane şey aldılar. Plate aldılar.
Stillman biraz bu sefer bakalım Ufuk Kılıcı'ndan kaçamayacak çünkü öncesinde sıçrayla beraber yerine serdi. Bir sıçrayı kullandı.
Pantheon Leona beraber dolaştı mı çok tehlikeli ya.
Mızrak geliyor mu Tumay'dan? Sıçra mızrak.
Geldi.
Tumay burada bir skor daha getiriyor takımına.
<coughs>
Stillman her ne kadar sıçrayla birazcık uzaklaşmaya çalışsa da şimdi Elramir geldi ters taraftan, Stillman da yetişti. Bombo combo geliyor. Mermi manyağı da iyi geldi. 1907 Fenerbahçe kompozisyonu bunun için kurmuştu.
Of of of.
Ve ekmeğini de yemiş oldu.
Wombo komboları güzeldi ya. Bilmiyorum abi.
Galacticos belki de o savaşı daha erken başlatmamasının cezasını burada hem alameti kaybederek hem de çifte skor kaybediyor.
Wombo combo in 2021. Yok, 2K21. <laughs> Fena. Ya her zaman tutmaz abi wombo combo bu maçlarda.
Koridora bir kule altı denemesi olacak mı? Üst koridora geldiler. Şu anda Stillnam'ın ultisi kullanılmış durumda ama Stillnam'ı kurtarmaya yetmiyor bu. Pantheon'un yardımıyla bir skor daha Prime.
Pantheon, Allah kahretsin Pantheon gibi karakteri ya.
Yalnız yukarıya bu kadar yatırım yaparsanız
Ya ama gene FB güzel karşılık veriyor ya. Atıyorum top side'da adamlar bir şey alıyor. Tık hemen Drake cevabı geliyor. Hiç yoktan hani adamlar top'ta kill alıp bir de üstüne hiçbir şey almamazlık yapmıyorlar.
aşağıya kaynak ayıramıyorsunuz demektir. İkinci ejderi de çok rahat herhangi bir tehdit görmeden alıyor Elramir.
Koridoru hemen bir ekrana getirebilir miyiz derken bu kafayı attığı anda şöyle düşünce Prime zamana karşı yarışı kazanıyor.
Baksana abi, Malphite 50 CS, Irelia 130 CS.
1907 Fenerbahçe'de hemen ardından kendi adamının ilk kulesini alıyor ama
First Tower'ı da Galacticos almış.
İkinci De vurdurabilirler.
Belki o birebir yapabilecek hale bile gelebilir. Şimdi Maximilian yalnız güzel pozisyonda. Elramir ısrarcı olursa burada. Ya şimdi üzerine Orianna topu bırakıldı. Bir bomba combo denemesi. Sadece Pantheon'a isabet etti ama Pantheon'u düşürmek çok kolay değil. Kule altına sersemletilen Spars'dan güzel bir kronometre geliyor. Güzel de bir mermi manyağı Spars'ı da kurtarma adına yapılmış bir hamle oldu bu.
Yalnız Irelia oraya oynayabilir.
Yalnız tersten gelen Prime.
Spars
Biraz fazla orada kalan Spars'ın cezasını kesiyor.
Spars biraz çok içeriye girmiş. Irelia öyle late'de çok güçlü değil ya Hamza.
1907
Yani bu kadar CC varsa Orianna, Udyr, Malphite. Ya bak bu kadar kasarsa tabii gene mid game'de late game'de düşmez ama hani normal bir oyun olsa atıyorum Irelia 140 CS olsa işte Malphite 100 110 böyle. Hani o kadar geride olmasa hani bu Irelia hiç yaramaz. Çok ciddi diyorum. Hani hiçbir boka yaramaz. Çünkü çok CC var. Ne Irelia'nın counter'ı? CC. Ama Irelia o kadar önde ki yani 2 level fark var zaten.
Çünkü Prime çok geride. Maximilian önde, Jairus
9'a 11.
ters tarafta takım ayrılmış durumda. 2000 cana kadar düştü daha ejderi. Tumay çalmaya çalışacak. Yalnız Tumay'ı durduracaklar. Sersemletmeler arka arkaya geliyor. Şavikatami içeride bu arada. Şimdi Jairus ulti atacak pozisyonu bulabilecek.
Bak Malphite ultiyi tamam eyvallah atıyor ama devamı gelmiyor Irelia'ya çünkü pozisyon çok kötü.
Prime önemli iş yaptı. Mermi manyağı da skor almak için yeterli olmuyor. Daha ejderini alan tarafta burada Prime oldu.
Anlaşamıyorlar gibi oynuyor Fenerbahçe.
Galacticos'un tam istediği gibi bir savaş oldu bu. Ulti olmadan girmek zorunda kalacaklar.
yalnız Elramir de yarı candan az bir şekilde burada bulunmak zorunda. Sonuçta o ulti işe yaradı.
Şimdi Lennon ulti alıyor.
Of, Spars'ı çok güzel bak.
Yalnız girmesini engellediler Spars'ın. Bomba
Spars'ın flash initiate'ini bozdu o Maximilian.
komboyu durduran hamle bu olmuş olabilir mi? Lennon istemediği bir noktada girmesini engellediler Spars'ın. Bomba komboyu durduran hamle bu olmuş olabilir mi? Lennon istemediği bir noktada girmek zorunda kaldı. Bu da
Lennon'un yani bu gidip ileriye ulti atmasının da bir mantığı yok abi. MF Malphite Orianna'sınız yani.
1907 Fenerbahçe adına savaşın bitişi olabilir.
Fight'lar falan çok kötü oynanıyor.
Prime kovalamaya devam ediyor. Saçartom güvenliği uzaklaştıracak orada üyelerini. 1907 Fenerbahçe'nin ama bu da ejderi korumaları için bir şansları yok.
Malphite'ın MF'in yanında durması lazım değil mi abi? Irelia'ya E atacak.
Öte yandan Baron'u nasıl savunacakları da çok büyük muamma.
Irelia'ya atacak ultiyi. Falan.
Şu anda da gördüler Baron'un ilerlediğini ama bu konuda 1907
Hani orada Irelia dışında arkaya iki kişi, üç kişi ulti atsan da sonuçta Kerry'nin kafasında Irelia var, anladın mı? Damage gelmeyecek ki Malphite'le ne vuracaksın?
Fenerbahçe'nin yapabileceği hiçbir şey yok. Açıkçası pozisyon tekrarını izleriz diye düşünüyorum ama Spars girerken üzerine gelen zayıflara acıma. O bombo komboyu başlamadan bitirdi.
Evet. Burada Maximilian başlamadan bitiriyor.
Onlar da çok net bir tank yok gerçi ama ne olursa olsun doğal tanklık yeter.
Zaman kazandırmak çünkü daha ejderini arkada yapmaya devam ediyorlar.
Yine o Malphite iş yapar tabi abi.
Daha ejderini alabilecekler mi?
Malphite çünkü.
Sonrasındaki savaş çok kolay olur. Daha ejderini de aldılar. Daha
Ama işte bak Malphite oynayan adamın beyler inisiyatif alması lazım. Ne bileyim yani kendi yönetmesi lazım. Yani Malphite belki dışarıdan baktığın zaman kolay gibi gözüküyor ama kompetitif maçta kolay değil. Çünkü yani büyük yani initiative'in büyük bir kısmı yani büyük bir yük burada Malphite'da. Hadi bak ben pozisyonu aldım işte şuraya ward atın, şuradan geleceğim bilmem ne. Malphite'ın inisiyatif alması lazım yani beyler. Zor yani bu tarz şeyler. Vay versene merhaba baba, iyi yayınlar yavrum, hoş geldin. Günün sözünü verdik.
ile beraber Galacticos. Şimdi Şavikatemi oradan kim çıkacak? Stillman mı sersemletemedi? Elramir önüne geçti. Ama ön taraflarda Spars. Bombo combo yine olmadı. Bombo combo yine olmadı Kaan Kural.
Jairus çok iyi döndü.
Şimdi Orianna da ultiyi kullanıyor ama sinerjik olarak kullanılmadı bu ultiler. Birbirlerinden farklı yerlerde, farklı zamanlarda ve yetersiz hasarlarda geldi.
Sana. Ezdi yani ya.
Galacticos daha Ejderi, dağ ruhu, takım savaşı ve sanırım bir tane de 24.
Galacticos ezdi Fener'i ya. Tabiri caizse ezdi, ezdi geçti.
Ve hasar kaynağı Olmadığını candan.
<laughs> Abi ayağım benim o fotoğraf vardı ya, Malphite'ın E'sine benzeyen bir ayak şeyi. Ya Five Ronin LP'yi izlemeye gerek var mı beyler? Var mı? Ne diyorsunuz bu işe?
Helal abi.
Ben hiç izlemedim. Bir dakikasını bile izlemedim. Maçta ne oldu? Yok biri ağladı, o ağladı, bu ağladı falan. Neydi o olay, neydi? O olayı bana anlatabilecek delikanlı var mı? Ak GG'ler, mak GG'ler. Ben de izlemedim. İzlemek de istemiyorum. İlk iptal oldu. Tamam ağır etti. Fab'ın skill'ler yükselmiyordu.
Ve orada bir takas. Hemen üzerine atıldı Broly, ardından kullanılan bir sıçra,
Ha.
Güzel sersemletme.
yine sıçrayla takip ediyordu PVD Coldra. Son bir sıçra ve otomatik saldırı.
Abi Pilot ya abi herif. Pilot çok düz oynuyor ya. Yani Koreli AD carry efekti yok abi. Pilot tam düz bir oyuncu gibi oynuyor.
Coldra ilk kanı döktü.
GP buglandı, ulti geliştirme yapılmayınca remake atıldı. Ha. Peki o maçı Five Ronin mi kazanıyordu beyler? O maçı Five Ronin mi kazanıyordu? Five Ronin önündeydi. Üzücü olmuş. Anla ki.
Alt koridorda.
Güzel bir rally oldu.
Bunu izlemeyeceğim ya.
Geriden oynayamayacak Beşiktaş.
Bu maçı izleyelim gel.
Çünkü Olaf geri düştüğünde çok işlevi düşüyor.
Bu maç güzeldi.
Zoe geri düştüğü zaman özellikle karşı takımda, yani bu maçta çok şu anda ona sahip değil Beşiktaş başlayacak.
Amansız takip Vaena'yı güvenli bölgeye uzaklaştırdı. Şimdi bir çifte vuruş gelecek. Bitkinliği de bıraktı üzerine. Sıçrayı kullanıyor orada. Havaya sıçrat yalnız Ornon'u. Son bir vuruş Vaena'ya geliyor. İlk kan Zoe tarafından döküldü. Yerden bir de çarpıldı. Şimdi Robin de sıçraya atmak zorunda kaldı. Cuzu birazdan Mega'ya dönüşecek. Bolulu'nun bir sıçrası daha.
Öldürdü mü? Yok, öldüremez.
Bolulu üzerine doğru gidebilecek mi? Daha hızlı koşuyor mu ondan? Aynı hızda
O
Belki bir Q daha.
koşuyorlar gibi gözüküyor.
Bambi çok hızlı koşar ya.
Ama hiç gerek yok.
Aa vallahi kesti ya.
Otomatik saldırı Bolulu'ya yetti.
Abi bizim canımız azaldı.
Of, burada bayağı kazanmışlar.
Ya Kaan Kural bir şey diyeceğim.
Ekstra can veren bir şey ver.
Yine aynı yere geliyor diyecek izleyicilerimiz. Boş diyecek, şunu diyecek, bunu diyecek ama şimdi alt koridorda bu arada Zergsting'in balyoz gibi.
Moka o ne ya?
İzleyicilerimiz boş diyecek, şunu diyecek, bunu diyecek ama şimdi alt koridorda bu arada Zergsting'in balyoz gibisinden sonra hasar yeterli olur mu ama suratta hasarlı atış geldi Moka'ya bir tane daha ve otomatik saldırı Zergsting.
Yok, güzel denemiş gerçi. Of, Zergsting çok güzel oynamış.
Fed'in yaz tüyleri çekebilir, tüyleri çekebilir. Şu anda Elive'ın dikkat etmesi lazım.
Yalnız balyoz gibi ve üzerine kalkan biterken attığı sıçrayla Zergsting
Güzel oynamış, güzel oynamış. Balyoz gibi orada Beşiktaş bot lane'inin
Yalnız Robin kalkanını da aldı.
Başardılar.
Döner tohum isabet etmiyor. Şimdi altına doğru girecek mi? Yerine sabitlendi Zergsting ama biraz geç kaldı.
balyoz gibi. Balyoz gibi skillini ya.
Şimdi Mojito biraz geç kaldı o da. Geç kalanların hikayesi ama Galatasaray.
Caster'ların sesi kısa abi. <laughs>
Burayı harika oynadı. Zergsting döner tohum.
Lan Zergsting.
Döner tohum. Onları da alabilecek.
<laughs> Aa, ay çok güzel side step.
Fedon hayır, Elive'ı da alamıyor Galatasaray adına felaket bu sefer de yaz bu balta yeterli olur herhalde.
Lan dümdüz sola kaçsaymış var ya, kaçıyormuş da nasıl bilecek.
Mojito en azından burada Kaysı skorunu almış olsa da Robin orta sahada üçlük attı Zergsting'e.
Fena değil, fena değil, fena değil. Aleykümselam baba.
Ya aksiyon biter mi hiç? Tekrar mekrar göstermeyin siz. Reji orta koridorda bir skor daha çıkarttı Galatasaray. Beşiktaş maç başından beri o kadar çok hamle yapıyor ki rakibine karşı.
Lucian çok useless mesela şu an beyler.
Galatasaray da onlara ayak uyuyor. Onlardan daha iyi yapıyor şu ana kadar.
Bayağı bir sürede bir işe yaramaz o Lucian.
Taraf tarafından alındı, hiç çıkartmıyorlar ama söylediğin şu nokta çok çok önemli.
Aha.
Yalnız şimdi yakalandı Vayena. Arındırı olmadığını hatırlatalım Uçarı Yıldız.
Baksana. Bolulu mahvetmiş ya.
Oo.
Canavarı da Mojito alıyor. İki ejderi de iki alameti de Galatasaray almış oldu böylece.
Olsun. En güzel maç buydu ya. En güzel maç buydu.
Mojito ile Robin arasında bir seviyelik fark. Robin lehine bir fark var. Ve Galatasaray bu ejderi bırakacak gibi gözüküyor.
Cuzu Meganar olmak üzere.
Şimdi yalnız ocağın çağrısı geldi. Lucian da
Çok geç.
Tamam.
kaldı burada ejder. Şimdi Moka içeri doğru giriyor. Bu savaşı istiyor muydu Beşiktaş, çok emin değilim.
Güzel.
Arkada Lilia uyutuldu. Moka yalnız ultiyi kullandı. Cuzu'nun ultisi boşa gitti.
Cuzu burayı çok kötü oynuyor ya.
Mojito yalnız çok ciddi hasar alıyor ön tarafta Vaena'dan.
Cuzu burada var ya, yani oynanabilecek en kötü şekilde oynuyor.
Kaysa'dan agresif ulti geldi. Kaysa burada Mojito'yu düşürecek gibi gözüküyor. Evet.
Ya yine kazanıyorlar da çok daha fazla şey yapabilirmiş yani orada.
Vaena'da arkada Ped'in işini bitirdi ve Alive arka arkaya skorlar, bir tek bollu hayatta.
Flash'ını da yine de atıyor yani.
Beşiktaş yakın olması.
Nar ultisi de boşa gitti.
Gene de iyi ama. Şu PV'ye bakarız ya.
Beşiktaş her şeyi bu kadar yoruluyorken doğru dürüst bir savaş hazırlığı yapılmasının imkanı olmaz onlar adına. Kazanamayacaklarını düşündüler ve yani iki tane nişancısı olan Beşiktaş şimdi bir de ikinci kulede ciddi bir hasar.
Şu PV maçı kaçmaz oğlum, sen ne diyorsun ya?
Alive'dan tamamen kulenin alınmasını engellemek adına atılmış bir ocağın çağrısı. Moka da sıçrayı kullanıyor. Ya sıçra şimdi Luana'dan geldi.
Güzel.
En azından Alistar'ı alabilecek mi Galatasaray? Evet. Çok da fena bir hamle olmadı.
Bravo, Mojito nice gitmiş.
Ortaya çıktı. Şimdi Alive'ın üzerine gidecekler. Alive'ın başı derde girecek mi? Sett yalnız havada düştü. Robin ultisini kullanmakta olan Sett'i indirdi.
Bak Gnar'da yine flash var.
Bir kez daha mega oluyor
Of.
Meganar.
burada Cuzu. Meganar iki kişiyi duvara vurdu bu sefer.
Gnar güçlü şampiyon ya.
Megan'ın verdiği hasarın pek bir anlamı yok gibi gözüküyor. Galatasaray bu savaşı yapmakta çok kararlıydı. Bu arada Vaena'nın canı yok orada Bolulu.
Eh be oğlum bana.
Vay.
Seriye bağlayan oldu ama hasarın çoğunu veren burada Zaya'ydı. Alive içeri girdi Bolulu.
Of, Elife taşımış.
Orada rüzgarın hiddetiyle beraber alıyor. İnanılmaz.
Onu da mı öldürecek?
Juzu'ya yalnız tutturamadı burada uyku baloncuğunu. Beşiktaş kazandı bu savaşı, kayıp mı edecek acaba? Juzu'nun üzerine doğru gidecek bir sıçra daha 3'te 3.
Vallahi onu da öldürdü.
Bir de çarp bıraktı üzerine.
Onu öldüremez.
Ve Bolulu'yu da oradan uzaklaştırdı.
Vay vay vay, Bolulu'ma bak be.
Bolulu giden karşılaşmayı şu anda yavaşlatmış.
Onur ama hala şey ya, aynı şampiyonlar. Azir, Zoe.
Belki tersine bile çevir. 5000 cana kadar indirdi.
İyi oynuyor da.
Seviye avantajı hala 2 seviye olarak devam ediyor.
Bilmiyorum, belki playoff'a şampiyon saklıyordur diye umut ediyorum.
%50 %50 istemeyecek burada Galatasaray ama burada Mojito kaptırmadı Ejder'i. Şimdi uyutulan bir Vayna var. Bolu'nun da hasarıyla ama düşmedi. Arkada Elive'ı alabilecekler mi? Elive almayı başardılar. Öte yandan Vayna da düşmüş Kaan Kural.
Yani.
İki nişancı var demiştik. Önemli demiştik.
Evet, şampiyon pool'u bir artsa yani, yine bak o Kassadin faciası gibi bir şey gelirse
İkisi de düştü. Juzu bir kez daha Mega'ya dönüşecek. Bolu'nun elinde arındırı var. Arındırı kullandı. Hızlanmaya çalıştı. Sıçra geldi Juzu'dan. Zerx'in kendini feda ediyor burada.
sıkıntı yani.
Juzu'nun Bolu'yu yakalamasını engellemek için.
O UOL serisinde nasıl Kassadin faciası geldi?
Galatasaray istediğini alan taraf burada kaptırmadı Okyanus ruhunu rakibine.
Adamlar ayıktı hani, anladın mı?
Ve 4 dakika 30 saniye sonra belki de ruh adına bir savaş göreceğiz Ejder'de.
Lan bu adam baksana hep aynı şeyleri oynuyor deyip zınk diye Kassadin'i çektiler.
Onlar da nezaketen bizi dinlendirdi.
Yine öyle bir şey hazırlamıştır inşallah.
Mojito'nun orada ne işi var?
Ne oynadı ki mesela Bolulu farklı bir şeyler?
Bolulu da Mojito'nun yanında Bolu'nun şifası var. Kurtarmaya yeter mi onu?
Zoe, Azir, TF, Orianna.
Şimdi orada bir tane hız kesen buldu ama hayır yetmiyor.
Zaten bunları oynuyordu.
Bolulu'yu düşürdüler. Buraya kadar dediler Bolulu'ya. Mojito'nun yakalanmasıyla mı başladı bu sekans emin olmamakla beraber.
Babacığım.
Diğer hatalar arka arkaya sıralanıyor.
Azir, LeBlanc. <laughs> Ya güzel oyuncu canım Bolulu.
İki kişi aldılar. Bir her ne kadar Okyanus ruhuna bunu, her ne kadar her iki nişancının da etkili olan Mojito'da bu arada Pedden'dan agresif bir sıçra geldi.
Bir tek şampiyon şeyi sıkıntı pool. Geç olsun güç olmasın misali. Babacım neredesin?
Elive'ın üzerine gidecek. Şimdi tüy fırtınasını da kullanıyor.
Sokmatik gece hokkabazı olduk ya, gece hokkabazı.
Sıçrasını kullanarak burada Elive'ı 55 saniye boyunca Moka geliyor.
Sup maçına bakmadık. Gece açıyorum bu aralar yayını ya. Ya bugün bile 5'te kalktım.
Pedden'ın ultisi geldi. Pedden'ın ultisi gelmemiş. Kaan Kural Moka şu anda girerse oraya ve girdi.
Pazartesi düzelteceğim inşallah.
Pedden'ın Geliyorlar. Pedin'i alacaklar.
Of Moka dur bakayım. Moka'nın pozisyon çok iyi bak.
Kankuran
Koreli sport farkı bu. Çok güzel yerden gelmiş.
Moka şu anda girerse oraya ve girdi.
Hemen bak burada ulti. Gerçi ultisi yokmuş Pedin'in.
Pedin'in üzerine geliyorlar. Pedin'i alacaklar.
Bak gayet iyi.
Az önce kullanılan tüy fırtınasını ne kadar özlese yeridir Pedin burada.
Çok güzel execute. Çok güzel. Biliyorlar ultisinin olmadığını. Alistar çok güzel pozisyondan geliyorlar.
Arkada bu arada koruyucu melekten çıktığı anda Elive'ı da alamayacaklar.
Pedin'i öldürüyorlar.
Galatasaray oyuncuları Beşiktaşlara birer birer düşüyor. Beşiktaş zamanlayıcıyı tuttu. Moko oyunda iki yerde çok kritik tetiği çekti.
Oo, Ocean oldu LGG.
Galatasaray Beşiktaş karşısında ikinci galibiyetiyle beraber galibiyet karşısında.
Helal olsun Moka'ya. Moka güzel görmüş ya. Sup maçına şeyden mi baksak ya beyler, Twitch'ten full böyle ilerlete ilerlete falan izlesek.
Ama şunu da söylemek
Ha, White Chocolate Mocha gibi Alistar'la niye girmiş? Ha, ne diyorsunuz bu işe? Evet evet olur. Az geri alsana. Evet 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 olur, öyle yapalım abi, öyle yapalım. O misal yapalım değil mi? Guapololi. Tamam böyle bakalım beyler, ilerlete ilerlete. Tam ekranı da koyayım. Şarkıyı direkt kapatayım. Tamam.
Kurmuşlar ya Vayne'i bu kadar erken aldıktan sonra amaç bu.
Kameramı da istiyorsanız size nereye alayım?
Wildcat çalışmak en ufak bir hatada da canlarını okuyabilir tabii.
Şöyle yapayım istiyorsanız kamerayı beyler. Chat gitsin. Aynen chat kapansın.
Ligin şu anda en iyi iki alt koridoru desem katılır mısın bana ben?
Aa, böyle kalsın. Bu koridor sana göre değil ama açık açık konuşur tüm dünya. Kafi kafi güzel oldu tamam.
Yani o kadar emin değilim. Rauri
Abi Vayne burada mantıklı.
o kadar yani iki o
Berkay'ın da dediği gibi. Udyr var. Hani Kai'Sa'yı Udyr'i direkt çat diye aldılar. Vayne zaten Kai'Sa'ya karşı güzel laning yapıyor.
emin değilim en azından şimdi.
Udyr da var. Gragas var.
Zaman içerisinde
Hani Vayne buraya güzel pick.
Yapacaklar mı?
Ne lane'de zorlanacak.
Aslında önemli bir isim.
Oyunun genelinde de iş yapılabilecek gibi gözüküyor, anladın mı?
Spor sahnesinde baştan Kulaklı'nın yaptığı işlerin yüzde payı olarak harika bir temsilci.
İlerlete ilerlete bakalım. Renekton yine Star Screen oynuyor. <laughs>
Rauri zaten
Renekton Star Screen oynuyor. Ki. Absolute de ben bu sezon çok beğeniyorum Absolute'u ya.
Karşı takaslar.
Ve yarı canlı bir de yani
Ya bu oyun ya top'tan bir şey çıkmayacağı belli beyler. Yani anca top'a bu seviyelerde gank bakabilir Nidalee.
En büyük koridorda kalmak isteyebilir. Yalnız alt koridorda Farfetch'in başı derde girecek.
Onun dışında pek bir iş çıkmaz.
Çok erken ışınlanlar geliyor. Burada bir 4'e 4, bir 5'e 5 göreceğiz. Daha 4 dakika olmadı. İlk kan döküldü.
Abi Star Screen be.
Sayesinde kalmak isteyebilir. Yalnız alt koridorda Farfetch'in başı derde girecek.
Bak TP'ler güzel.
Çok erken ışınlanlar geliyor. Burada bir 4'e 4,
Şey o attı daha flash'ı. Şeye bak hani buna stun'ı Absolute'a stun'ı vursa da burada bir şey olmayacak. Renekton'a Udyr'e vursa bari belki Udyr'in de flash'ını force atıp geri kaçabilir.
bir 5'e 5 göreceğiz.
Ya daha buraya yürümenin bir mantığı yok.
Daha 4 dakika
Anladın mı? Hani tamam attın stun ama bak carry'lerin nerede, o adama damage çıkmayacak.
olmadı. İlk kan döküldü. Saez'e gidiyor. Starscreen burada.
Top wave Allah'tan. Top wave de mesela Star Screen için şu an kötü mi acaba?
Orta koridorun takasların kazandığında Demir de tutuyor. Arkadan da Ferit gelecek. Bir mızrak atma fırsatı olur mu acaba?
Fena değil, orta diyelim.
4 kişi var üzerinde.
Bir daha bakalım.
5 kişi var.
Takım arkadaş ama işte Victor orada şey değil.
Bu arada Holy Phoenix'in başı bir kez daha dertte.
Orianna değil.
Şimdi ölüm cezası Rele tutuyor. Arkadan da Ferit gelecek.
Ah kule nasıl vurmuyor ya?
Bir mızrak atma fırsatı olur mu acaba? Halper bunu beğenirdi ama Holy Phoenix düşüyor. Bu birebir de gülen taraf. Holy Phoenix'in başı bir kez daha dertte.
Orianna değil.
Belki o Anıl böyle
Şimdi ölüm cezası Rele tutuyor. Arkadan da Ferit gelecek. Bir mızrak atma fırsatı olur mu acaba? Halper bunu beğenirdi ama Holy Phoenix düşüyor. Bu birebir de gülen taraf.
flash'ı falan da zor ya.
Açıkçası kesinlikle, açıkçası değil, kesinlikle Papara'nın ultisini hem aldı hem hayatta kaldı.
Bilemiyorum. O o kadar damage çıkacağını beklememiş olabilir ya.
Papara giderse
Saygı duyulur yani.
Skorda Vayne
Burada Farfetch hook'u çok güzel atıyor bak direkt.
Olacaksa.
Zaten burada direkt sadece full büyük minyona vuruyor. Muhtemelen daha direkt söylüyor burada. Şu minyonu keselim, minyonu keselim, hook atacağım falan diyordur.
Skor da main'e gitti en belki teselli olacaksa.
Bak deli gibi minyona vuruyor tak.
O bu arada yine güzel bir ölüm cezası geldi. Kule menziline çekiyor.
Ama işte bir şey çıkmıyor.
Kaori'yi alabilecek mi ama Kireas hem Kaori'yi kurtardı hem de Ferhat'ı neredeyse düşürdü.
Bak oyun burada bitti. Bak oyun burada bitti.
Şimdi ışık topu!
Red buff Kai'Sa lane'e bak.
Kaori! Bugün bunlardan kaç tane
Gelince de güzel wave olacak botta. Kai'Sa fed. Farfo burayı iyi oynamış.
Kuram altında da Jackie Love yazıyor.
Yani harbiden JackeyLove gibi oynuyor.
En son böyle şeyler yapıyordu benim.
Moment hani harbiden tam harbiden bu reaksiyon verilmeli bu play'e. Holy Phoenix Farfo ne kadardır oynuyor ya?
Üstesinden nasıl gelir bilmiyorum.
Ya 2018-2017 sonundan beri yani duo atıyorlar
Bu arada Farfetch harika oynuyor. Farfetch yapabildiği her şeyi en iyi şekilde yapıyor.
Yalnız Kaplan'ın cezalandırılması
diyebiliyorum ben. Kaori nereden, nereden ne yapıp ne ediyor, önüne killleri düşürtüyor.
Neler yaptı, neler neler.
Bak bu da AD carry'nin önemli özelliğinden biridir beyler. Yani kendine o kill'i alıyorsun yani.
20 can
Pozisyon yaratılmasa bile sen o pozisyona giriyorsun.
işte her zaman.
Ama bu çok kötü abi, baksana şimdi Kai'Sa'nın itemine yani red buff'ı var falan. Yani bu lane çok zor şimdi Wildcats için.
geldi. İkinci ejder'in hemen kulağımıza bir kabus girmeye başladı.
Bayağı zor. Ya burada birazcık daha red buff geçene kadar safe olmaları lazım. Ama bak hani o red mesela Drake'i getirebilir şu an burada.
Bırak.
O bottaki play'ler Drake'i de getirdi, gördünüz mü? Çünkü sürekli bot lane'in pressure'ı var.
Alsam bile skoru vermek şu an
Free yani oraya girmek.
hanımefendi
Ya top'a gitmenin bir mantığı yok beyler. Renekton Gragas matchup'ında top'a gitsen hani Udyr'le kill'i alsan da ne olacak ki?
kaç
Pek bir snowball'u yok. Bot oynamaları çok mantıklı.
artık minyonları deneyimini bile alamıyor.
Bot şu an oyunun botta oynanması çok mantıklı. Niye? Oyunun mantığı da böyledir abi. Güçlü olan adamın altına yatarsın. Yani onun lane'ini oynarsın. Baksana. Farm aldırmıyorlar ki. Burada sadece farm değil. Şu an Wildcats'in bot lane'ine mental damage da vuruyorlar bu hareketle. Yani ben bu oyuncuları da tanıdığım için biraz. Ya oyuncudan da geç. Yani bu çok can sıkıcı bir durum abi. Baksana herifler iki kulenin arasında minyon kesiyor ve sen bakıyorsun. Anladın mı? Yani XP alamıyor, farm alamıyor.
Niye? Çünkü her şey alt koridorda oluyor. Ormancısı alt koridorda.
O sıça geldi bu arada Absolute'dan, düzeltiyorum. Ekstra geldi. Farfetch bir kez daha Fener'i de kurtardı.
Baksana abi nasıl kaçırıyorlar.
Ölüm cezası şimdi Rele isabet ediyor. Hasarları var mı? Cevap pek evet gibi gözükmüyor. Yalnız minyon dalgası bitecek.
Yalnız.
İkinciyi yemedi.
Of bro, bir tık int kokmadı değil yani.
Kabus oldu yağdı rakip.
Bu arada
Ha tabi bunun karşılığında Udyr'ı da botta gördüler ya. İki wave denial attılar.
tabii şu anda artık bir şeyler
Bunun karşılığında Herald bakıyorlar. Ya şu an burada Rell de yok. Bak ilk Thresh geliyor. Herald'ı yapıyorlar. İlk Thresh geliyor. Rell daha base'de. Bunu biliyor zaten. Kiryas bunu anlıyor zaten. Tık hemen uzuyor. Salıyor. Bu koridor sana göre değil ama açık açık konuşur tüm dünya mahallem.
sadece şey iki skor ve asist olduğu için Kaori önde. Kaori seviyede de biraz bir avantaj yakalamış.
Bas oğlum. İyi gene ama bak gene farmda o kadar geri değil ama burada bir exp farkı var beyler muhtemelen.
Taraf
Lane değiştirdiler. Drake'e 2 dakika var. Bir bakayım reset'e bir bakayım.
Eksik minyon.
Gene tamam, lane yani Vayne'i rahat ettirmek için yapılan bir hareket. Ama Gragas çok rahat kule altı yapabilir ama Renekton yapamaz beyler.
Bu arada milyonların karşısında ve
Tamam, Gragas da saldı. Botu da salacaklar.
Belki sihirdar geldi ama ne olacaklar?
Şu an bir objektif de yok. Bu tamamen hani normalde şey olsa anlarım. Hani Drake yok. Top side'da Herald var. Hadi top'a swap atalım falan bir mantığı var.
galiba.
Çünkü hani bot lane bu sefer objektife yakın olmuş oluyor. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Bu tamamen Vayne'i rahat ettirilmek için yapılan bir hareket ve Herald'ları da var.
Süresi de alamet olmamasına rağmen işte Fenerli çıkarmıyor. Ondan da almış. Biraz daha geç.
İlk kuleyi almış oldular burada adam avantajını yakalayarak, anladın mı?
Biraz baskın sergiliyor. Ki altın farkı da 200'e düştü sadece şu an.
Şimdi Drake çıkıyor bak. Drake çıktı hemen Holy Phoenix Farfetch bota gitti beyler, gördünüz mü?
500 civarındaydı. Kuleyle beraber, barikatlarla beraber bu aşamada biraz daha vakti.
Ama ben sanmıyorum ki burada burayı denemeleri lazım bence.
Çok az bir manayla girerse o savaşa girmek zorunda kalacak.
Bırakmaları lazım.
Farfetch'te her ihtimale karşı Fener'ini bırakmıştı. Sıçra geldi Absolute'dan. Farfetch'i yakaladılar. Thresh ultisi yavaşlatacak rakiplerini ama Oli'ye doğru mu gidecekler? Gitmişler bile.
NT Absolute.
Savaşa girmek zorunda kalacak. Farfetch'te her ihtimale karşı Fener'ini bırakmıştı.
Ragnar TP atmış. Bak Ragnar buraya atıyor TP'yi.
Sıçra geldi Absolute'dan.
Holy'nin arkadan.
Farfetch'i yakaladılar. Thresh ultisi yavaşlatacak rakiplerini ama Oli'ye doğru mu gidecekler?
Holy görmüyor bile yani. Holy görmüyor bile.
Gitmişler bile.
Holy yok oldu.
Ragnar tersten gelmiş Orianna ultisiyle beraber. Arkada Absolute skorunu almayı başarsalar da nişancıya karşı destek değişimi.
Vayne'e rel değişikliği. Bu Drake free olacak demek.
Her zaman isteyeceği bir değişiklik ama Supermassive.
Oo, mızrak canlı can yaktı.
Bulut ejderine gidecek cesareti bulacaklar mı?
O şey can yaktı.
Victor oradayken
Kireas sıçrayı kullandı ama roket atamadı.
NT. Ya gayet NT NT'ydi bu.
Güzel de bir
E flash
Farfetch.
fener.
yapabilir.
Farfetch bir de orada yakaladı Udyr'i.
E flash yapabilir.
Şimdi arkaya girdi yalnız Ragnar. Kaori'den de ulti geliyor.
Of, çok ulti çok güzeldi. E flash weak'ti ama
Herkesin arasında Kai'Sa. Şimdi sıçrayı kullandı. Kai'Sa hayatta kalamadı.
Kai'Sa nereye girdi?
Starscreen burada çok önemli bir skor çıkartmayı başardı ama Starscreen'in başı derde girecek.
ulti çok güzeldi. O da ölecek. Ya şu an Orianna o kadar güçlü değil ama Victor güçlü abi.
Çekim alanının da içinde kalıyor. O skor da geldi. Holy Phoenix'i maçın çatışmanın başında düşürmüşlerdi.
Bir E daha atacak, o da ölecek. Aa yok. Ölmedi.
4'e 2'lik bir değişim oldu şimdi bu.
Victor'da Luden var. Orianna'nın daha bir tane itemi bitmedi.
Valla Holy Phoenix o kadar erken düştükten sonra bu 4'e 0 da olabilirdi.
Bak Luden'i var. Orianna'nın da hani tier'ı var filan. Bu Orianna çok bir damage atmaz.
Gene Farfetch doğru.
Ama bu Victor can yakar şu an.
Kireas biraz acele etti gibi. Halbuki
Harbiden bu Victor can yakar.
Geliyor.
Hasar yok. E zaten Vayne direkt öldü.
Serin çekim alanından kurtulmuş olsa da
bayağı riskli.
Tam ölsün o.
ejderi tutamayacaklar ama Saez'i alırsa 400 altınlık bir ödül.
Tam kaç. Aynen öyle.
Ejderi de aldı yalnız.
Ejderi aldı sub tarafa. Okey.
Buradan daha büyük avantajı var ama kullanabileceği bir alan yok.
Bu arada
Burada bak nereden geldiğini görmüyor bile. Holy'nin hani şeyi yok.
Gragas arkaya attı o.
Yani şu an görüyor ama daha yapacak bir şey yok.
Holy Phoenix.
Flash'ını da atsa da kurtulamaz buradan.
Ya sıçrası var ama kullanabileceği bir alan yok.
Bu arada Starscreen'e koşsa çok daha iyi olabilirdi aslında.
Aynen öyle.
Tek pencere
Kural kağınındandır şimdi. Nişancıyım diyorsan, Türkiye'nin en iyilerinden biri olacağım diyorsan o sıçrayı, o roket atlayışını, o ultiyi atacaksın.
O Ragnar
Ragnar ormanda yakalanacak mı? Mavi
ölmez kolay
esas yakalanan
güçlendirmeye de
kolay.
Farfetch.
aldılar.
Bu ne yani?
Saez'e bedavadan bir skor. Maviyi bu arada Ferit almış. Düzeltelim hemen. Çalmayı başarmış ama karşılığında desteklerini kaybetti.
Ne olduğunu anlamadım orada ne yapmak istediklerini.
Henüz tüketti. Başı da derde girdi. Serin öldü.
Serinin başı belada. Kaan Kural ultisini kullanacak.
Serin öldü.
Sadece bir kişiye isabet etti ve verdiği hasar o kadar büyük ki Udyr almasının imkanı yok.
Şu an sup outclass ediyor bu arada.
Papara Supermassive
Ağır. Mid kule düştükten sonra zaten oyunun anahtarı da gelmiş oluyor.
Çok çok
Olgu Bey hoş geldiniz.
etmeye çalışırlar mı? Starscreen Ragnar'ı yakaladı. Kanattan gelmeye çalışırken Ragnar yakalandı kendisi. 2000 cana kadar düştü. Absolute içeride.
Öf, Absolute.
Yakalamayı başardılar Ferit ama Sıçrayı kullanıyor. Farfetch de sıçrayı kullanmak zorunda kaldı.
Çok güzel girmiş.
Kireas'ın başı dertte. Orianna ultisi güzel geliyor. Orianna ultisi yalnız Oli
O
Çok güzel.
yakalandı.
Kaori!
Vayne'i aradan çıkartmayı başardılar.
Kaori ile Ragnar Star.
Bu hasarın çok büyük kısmının artık orada olmaması demek. Serin yalnız hala iyi bir canda duruyor. Çekim alanı tuttu Serin'in çekim alanına yakalandı ama hayır.
Yalnız kazandı Wildcats.
Star Screen arkada. 74. mevsimindeki bir Star Screen'i durdurmanın imkanı yok belli ki. Bu savaşı kazandıran da Renekton oluyor.
Oy, güzel oynamış.
Altın farkı sadece 300 Kaan Kural.
Şunun replay'ini bir göstersinler ya.
Pozisyonu da tekrar izliyoruz. Arkada Gragas'la Renekton arasında beyhude bir çaba var.
Absolute fena girmiyor.
Birbirlerine herhangi bir hasar veremiyorlar.
Aa, Orianna çok güzel ulti atmış.
Burada ilk skoru... Bu arada Ragnar çok iyi kullanamamış aslında patlayan fıçıyı. Bu arada Kaori belki takım arkadaşlarına geri dönse, skoru aldıktan sonra diğer tarafa gitmek yerine takım arkadaşlarının yanına dönse her şey çok daha iyi olabilirmiş.
Patlayan fıçıyı direkt ya Kai'Sa ulti atsın diye atmış ya. Orada iyi kullanıp kullanmamaya bakmamış bence. Bence bu kadar Vayne'i gerçi vurabilir Vayne ya.
Kaan Kural aslında Kaori düzeltiyorum. Bayağı iyi kullanmış bence Ragnar.
Valla güzel comeback atmışlar.
Yok.
Kaori'nin içeri girebilmesine imkan sağlamış Vayne'i havaya sıçratarak.
Ama kırmızı güçlendirme tarafına değil, nehir tarafına, takım arkadaşlarına doğru kaçmayı belki her şey çok daha iyi olabilir.
Bilmiyorum yani böyle ileri şey de yani bu böyle backline'e gidiyor ya sub tarafı. Ya Wildcats'te mesela o kadar büyük tanklar yok, anladın mı?
Ama bu da ama Ragnar'ın attığı patlayan fıçının suçu ya da avantajı değil.
Renekton şu an o kadar büyük bir tank değil.
Yani orada hani amaç yakaladılar ama sonrasında asıl konuşmamız gereken konu şu.
Nidalee jungle. Hani adamlar üstlerine gelse falan o kadar arkaya gitmeye gerek yok. Yani Kai'Sa direkt
Altın sadece 400. Hiçbir şey anlamına
Ve
öldürebilir yani
gelmiyor.
esas alev ejderini aldı.
Renekton'la Nidalee'yi hızlıca.
Bu savaş niye yapıldı?
Üzelim canım Hakan'ım.
Ejder Baron'u sağlıyordu ama gibi gözüküyor.
Şu an oyun biraz duruluyor. Bak farmlar falan. Şu an oyun eşit.
Bu arada
O fight toparlattı oyunu mesela. Buradan sonrası nasıl oynayacağına bağlı.
koridorda gerginlik artıyor.
Ben bu Gragas karakterini çok beğeniyorum ya.
O mızrak tutsa belki Ferit'in içeri girdiğini görebilirdik. Ragnar'den de madem bütün takım arkadaşlarım orta koridorda, ben neden ormanlarından bir iki bir şey göstermeyecek gibi gözüküyor. Belki de
Hemen zaten hemen Barış'ın yanına
Şu an oyun pimpona dönecek. Onlar mid'i pushlayacak.
bu Supermassive'in orta koridorda tetiği çekmesi için yeterli.
Baron'da Vision'a gidecek. İşte Drake çıkacak falan. Objektif bekliyorlar.
Onu Baron'un önüne başardılar.
Hata bekliyor iki takımda.
parmak sendromu.
İstiyor.
Bak burası güzel call.
Ve başladılar.
Aa, başladılar bana.
Alev ejderini bıraktı Udyr. Kireas alev ejderini ben her zaman alırım.
Bura güzel call.
Önemli olan Baron'u kaybetmeyelim dedi de Vayne
Victor
Bak Kireas da burada. Bence sup tarafı da çok güzel karar veriyor. Burayı şey de düşünebilir, daha basit yolda şey de düşünebilirlerdi. Ha, ben Drake'i yapayım siz dördünüz oynayın da konuşabilirlerdi ama Baron'a gittiklerini anladan Kireas da bıraktı.
Baron'a neler
gelse yeter.
Ejderi gayet güzel bir play'di.
yapıyor neler Kaan Kural. Şimdi işlik topu isabet etti.
Victor gelse yeter.
Victor gelmeye çalışıyor.
Burada Ragnar intliyor. Berbat ev flash'e.
Kireas gelmeye çalışıyor. Holly'nin yanında bu arada Fener var. Ölüm cezası gayet güzel geldi.
Of.
Gragas'ı yakalayamadı ama
Absolute.
O Kaori!
Holly Felix düşüyor. Kronometre atamadı bile.
Absolute.
Kronometre atamadı bile.
Ay baba play'i gelmiş Absolute'den.
Baron duvarı eline yüzüne bulaştırdı burada FSP Wildcats tabiri caizse. Baron'u almayı başaran Baron Supermassive.
Tabiri caizse Absolute.
Ferit'in de buradan kaçması hiç kolay gözükmüyor.
Kaori değil.
O ayıdan, o kaplumbağadan kaçış yok.
Oğlum Onur.
O kaplandan kaçış yok.
Onur Onur bir kötü E flash atıyorum bir iyi atıyorum.
Yalnız bu sefer Kaori 3.
Bir kötü atıyorum bir E güzel atıyorsun ha.
defa denedi. 3. defa gene beyni yakaladı. Bu sefer de düşmedi.
Ama en iyi Gragas'ı sen oynuyorsun ligde.
Çünkü yetişmişti oraya.
Vallahi bak.
Önemli hamleyi yaptı.
Tapta.
Herkesi oyalayan, gerektiğinde de patlayan fıçıyla savaşı dağıtabilecek yere girdi.
Tabiri caizse Absolute orada Wildcats'in ekmeğine ya
En önemli nokta oydu.
Kronometre kullanılmamış bir şekilde.
sürdü. Çok güzel oynamış Absolute.
Bir çantasında
Bak.
Bu arada
Bak buradan zaten kendini unutturuyor. Direkt adam flank bakıyor. Güzel bir initiate bakıyor. Ya zaten support böyle Leona'dır, işte Alistar'dır, Rell'dir. Bu tarz şampiyonlar oynuyorsanız ya çoğu zaman böyle kafa kafaya bakarak girmek takımınıza pozisyon yaratmıyor.
Kaori pozisyonu bekliyor.
Bak bunun zaten sup farkında o kadar da hızlı oynamıyor.
Vayne'i
Ragnar zaten ölmeyeceğini biliyor.
görmüş zaten.
Bak Absolute nasıl geliyor? Tak bir koyuyor.
Araya girdi iki Gragas, iki kişinin oradan gelmesini engelliyor ama Kaori öyle bir yere giriyor ki zaten canı azalmış.
Kaori de clean up'ı koyuyor.
Holy Phoenix anında yok ediyor.
Absolute güzel görmüş.
Ondan sonra Saev inanılmaz bir hasar bırakıyor.
Konuşmaları duymak isterdim yani.
Hem böyle hasar savaş bitti.
Vallahi konuşmaları duymak isterdim.
Ama zaten Holy Phoenix düştükten sonra diğerlerinin işi çok daha kolaydı. Ama ortada Gragas'ın olması önemli.
Abso güzel. Güzel oynamış.
Burada işte ana hasar kaynakları. Abi siz çok iyi yaptınız bu işi.
Buradan sonra çok zor ya.
Ben de sana bir mavi vereyim geçerken dedi.
Orianna tek başına mesela bu Baron Wave'i temizleyemez gibi geliyor bana.
Tam böyle zamanlama mı olur ya?
Diğer şampiyonlar da çok yardımcı değil.
İnhibitörü kaybederler.
Ya dümdüz koşup dive bile atarlar.
O yüzden Gragas'ta birebir kaldılar bu arada.
Atabilirler.
Alt koridorda düzeltiyorum.
Gerçi hepsinin summonları falan var ya. Riskli olur.
İttirmeye devam edecek mi bilemiyorum.
Can yakıyor. Alan kontrolü sağlıyor.
O serinin başı dertte, Serin kendi ultisini kendi üzerinde kullanmaya çalıştı.
Güzel Kaori.
Başaramıyor şu ana kadar.
Ve Victor da sürekli dürtüyor, can yakıyor.
Orta koridordan da yeni minyon dalgası gelecek.
Alan kontrolü sağlıyor.
O serinin başı dertte, Serin kendi ultisini kendi üzerinde kullanmaya çalıştı.
Gayet iyi oynamış Kaori.
Sıçralar karşılıklı ama serinin canı çok çok az.
Bak ama kuleye getirdi.
Şimdi bu arada Holy Phoenix Ragnar'la birebir içerisinde sıçrayı kullandı ama fıçının içine düştü.
Ay o var ya Q var ya, ay tecrübe Q'su.
Ragnar'ı yakalama imkanı olacak mı? Sarkaç'ın düştüğü haberi geliyor bu arada.
Ay yine de öldürebilmiş lan, ha flash atmış.
Holy Phoenix Ragnar'ı yakalamış. Bu birebir galibi olmuş.
Ama kötü yani. Tamam Ragnar öldü ama flash yok, ultisi yok Vayne'in. Ne yarayacak ki?
Diğer tarafta yalnız o birebir yaptı.
Gerçi bunlar son şeyler ya. Son çareler bunları.
Kalkan 4'e 4 oynayabilirler aslında.
Oynayabilirler de iki tane inhibitör gittikten sonra oynayalım hadi.
İki yiyip de gitti.
İki tane inhibitör gittikten.
Oo, tuzağa bak, tuzak var. Sıçrası olmadığını biliyorlar.
<laughs> Udyr.
Kafayı çarpı bıraktı.
<laughs> PogChamp ya.
Kronometre şimdi kullandı.
Tam şampiyon. Flash'ı da yok.
Ama çekim alanı var.
Tık ölecek. Ultisi de yok.
Her şey var. Sersemledi, sersemledi, öldü.
Gördün mü?
Holy Phoenix'i bir kez daha düşürmeyi başardı.
Bir işe yaramaz yani o Vayne ultisiz, flashsız.
Yapsalar yeterli ama saniye var.
Müthiş bir bombo combo. Yani Wildcats'in kazandığı altının dörtte biri oyunu ama müthiş bir bombo.
Öf! Öf! Öf!
Müthiş bir bombo combo geldi.
Harbiden bak tam
Rel para Supermassive.
Dörtte bir oyun.
buraya bunu vereceksin. Buraya aksiyonu verirsin buraya bak.
Buradan da girecek. Holy Phoenix'in doğmasına 25 saniye var.
Buraya aksiyon verilir. Yemin ediyorum Kaan abi çok güzel reaksiyon vermiş.
Yani Wildcats'in kazandığı altının dörtte bir oyunu ama müthiş bir bombo combo.
Bak tam Frozen.
Müthiş bir bombo combo geldi.
Oğuz Fro Absolute.
Rel para Supermassive.
<laughs> Frozen.
Rel çekti. Manyetik mıydı o?
Frozen. Frozen.
Ha, manyetik.
Neyse.
Harbiden tam Frozen moment olmuş orası ya.
Onun altında bir de çekim alanı işi bitti. Holy Phoenix'e bundan sonra sadece birebir ama fazla.
<laughs> Frozen.
Ya açıkçası Kaan Kural 6'da 6'lık bir performans.
<laughs> Ulan Oğuz ya, GS maçını izledim ya.
Öncelikle Papara ben çok ikna olmuştum bu kadro.
Kaan abiye bayılıyorum ya. Frozen. <laughs> Ulan Absolute çok güzel oynamış ya. Vallahi çok hoşuma gitti. Eze eze kazandı Supermassive. Ay.